Ma heqe. Amca gel, gel amca hay.
İçerisinde bulunduğumuz alanda zev etkinliği düzenleniyor. Bu zevin ismi Molla Derviş Zevi. Zev Arapça kökenli bir kelime. Zaviye kelimesinden türemiştir.
Şayet bir dergahın veyahut da bir mekanın içerisinde bir tekkenin, bir asistanenin içerisinde Şeyh Efendi'nin türbesi bulunuyorsa buna zaviye denilir. Zaviye aynı zamanda köşe, kenar manasına geliyor. Burada bu köyün, bu beldenin 7. Kök dedesi Melle Derviş isimli bir zatın türbesi bulunuyor. Bu türbeyle ünsiyetin, ülfetin devamının sağlanması için, silsile ruhani institusyonun sağlanması için bölge halkı, yöre halkı, bu belde halkı gelir burada ölmüşlerin ruhlarına Kur'an-ı Kerim hatimlerini hediye ederler. Kur'an merkezli gelişmiş bir etkinlik. Aynı zamanda toplumsal olarak da intisabı sağladığı için sağlıklı bir toplumu beraberinde getiren bir etkinlik. Biliyorsunuz insanlar şayet kendilerini bir yere nispet ederlerse kendilerini daha sağlıklı bir ortamda, daha sağlıklı bir toplumda hissederler. Bağı kopan, silsilesini kaybeden varlıklar, insanlar maalesef köksüzlüğe doğru, biraz kaba bir tabir, köksüzlüğe doğru gider. Bu bütün toplum için, bütün insanlık için büyük bir sorun teşkil eder. Bu türlü bir etkinliğin devamı daha sağlıklı bir toplumu beraberinde getirecektir. O açıdan etkinliğin devamının sağlanması gerekir. Yaklaşık Evet, yaklaşık 300 yıl, 300 yılı geçti.
Net bir tarih var mı?
300 yıl önce bölgeye gelen bir tarihi Kadiriye tarikatı şeyhi tarafından inşa edilmiş bir etkinlik. Bunun öncesinde de 1600'lü yıllarda Uludere bölgesine yerleşen bu ailenin 9. kök dedesi Pir Ezdin dediğimiz zat bölgeye irşat faaliyetleri için gelmiş. Buradaki silsilenin kopmaması için, aile efradının arasındaki irtibatın daha sağlıklı bir şekilde devamının sağlanması için böyle bir etkinliğe ihtiyaç duyulmuş. Şimdiye kadar hiç inkıtağa uğramaksızın bu etkinlik devam etmiş. Zor, sıkıntılı dönemlerde de varlığını sürdürebilmiş bir etkinliktir. Bölgede benzeri etkinlikler yapılmış. Benzeri bazı beldelerde, köylerde etkinlik var fakat bunların önemli bir kısmı inkıtağa uğramış. Devamını sağlayan çok az zev kalmış. Devamını sağlayabilen bir zev olduğu için bunun biraz daha güçlendirilerek devamının sağlanmasını istiyoruz. Çocukluğumdan hatırlayabildiğim kadarıyla genellikle bu bahsettiğimiz zatın Mele Derviş'in torunları, neseben torunları bu etkinliğe katılırlardı. Fakat yaklaşık 15 yıldır bölgeden, yöreden, değişik köylerden, değişik şehirlerden katılım da sağlanıyor. Kur'an merkezli bir etkinlik olduğu için tüm insanları toplayabilecek mahiyette bir etkinlik. Bu cihetle son zamanlarda dışarıdan katılım da fazlalaşmaya başladı. Kanaatimce bu da güzel bir karar. Bunun devamının önemli olduğunu düşünüyorum.
Jikê bi navê
Şirnexê xelkê Zaxo hemiye evroke bextewerin em Zaxo hatîn be seredana evê cihê pîroz kirî bi navê ziyaretê Gundkê Melê û evê rojê jî kil hemî kes û karê xwe ev li vêrê amade û ne amade ew dengê me gulê dibin pîrozbayiyê lê dikin. Rojeka geleka pîroz e, ev jî bo cara yekê ye. Em ji Zaxo qesta vî cihê dikitin, eger Xwedê me bêl testa xwe salê dibên jî eger em bişên inşallah em her sal dê sera vî ziyaretê kin. Ev jî pêkvegirêdaneka mirovatiya geleka pîroz e. Wekî em dibînin hejmareka zor a kes û karê me ji cihê dûrê hatî nêzîk ji Zaxo hetî mala Stenbol, Enqere, li wan dirajik qesta vî cihê kirîne. Qenaetê min ev e pêkvegirêdaneka yekcar mezin ya kes û karê me ye.
الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله.